Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun bulduk. Buldum daha doğrusu. Arkadaşım şu an okulda olduğu için onunla oynayamıyorum. Bugün okula gitmedim. Çok boş olacak herhalde. Bu oyuna ilk defa giriyorum. Ya herhalde en son yıllar önce girmiştim. Hatırlamıyorum. Herhalde bu oyunda böyle pislikler yiyeceğiz. Adını söylemek istemiyorum. Bir tuvalet alıp geleyim. Tabi burada ilk yemek gerekiyor. Hemen 50 tane bu pislikten yiyip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Siz bekleyin burada. Görüşürüz. Arkadaşlar yedim şimdi yeteri kadar. İlk tuvaletimizi alıyoruz. Şurada gözüküyor. Buraya tıkla yazıyor. Duş. Arkadaşlar anlamadım. Oraya tıklıyorum. Buraya tıkla yazıyor ama internet çok kötü herhalde. 50 tane yemiş olmam lazım. Anlamadım. Bir saniye anlayıp geliyorum. Arkadaşlar tuvalet almanın orayla bir ilgisi yokmuş. Burada evet ben şu an bu tuvaleti alabiliyorum. Normal beyaz tuvalet. Aldım ve taktım. Yükselteyim. Evet şu an 10 liram kaldı. Hediyelerden 300 lira da aldım. Başka tuvalet var mı? Roketli var. Bunu da alayım. Kaç liraya yükseltebiliyorum? Evet birazcık daha yükselttim ve taktım. 2x 2x geliyor. Yani artı 2. Yiyecek yani balık yiyeyim. Bunu yiyeyim, nugget. Bu arada sakın siz tuvalette yemek yemeyin. Bu öylesine Roblox'tan bir oyun haberi. Yerseniz günah çarpılabilirsiniz. Allah korusun. Tuvaletim var. Artık yarışımda gitmek istiyorum. Herhalde yok. Buraya tıkla diyor. Buraya tıkla diyor ama neyse yarış. Evet anlayamadım. Hemen bir oraya gidip geliyorum. Evet başlıyor arkadaşlar.
Oh, karnım da ağrımıştı vallahi. Çok güzel. Oto yarışa basıyoruz ve gidiyor kendi kendine. 3, 2, 1. Evet. İşte bu kadar saçma bir oyun ama sizin için oynayacağız bunu. Hediye gelmiş bu arada, alayım. Yeniden doğuşlar. Yeniden doğmaya bastım. Arkadaşlar, bu önceki oyunlar gibi değil. Her şeyi sıfırlıyor ama beni prolaştırıyor. Haberiniz olsun. Şimdi birazcık yemek, yani daha doğrusu otomatik yemeğe basacağım. Evet, yiyoruz. Birazcık kasılıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, pet yeri var. Birazcık kasılıp şunlardan alacağım. Şu an birazcık daha kasılıp bunu alabiliyorum, bu peti. Bu pet yumurtasını daha doğrusu. Evet, girdik şu an. Tabii ben sıfırladığım için bir daha kasılıp daha güçlü şeyler yapıyoruz. Normalde daha ileri gidiyordum, biliyordunuz. Bir daha kasılıp geliyorum. Arkadaşlar, şu an bu peti alabiliyorum. Hemen alıyoruz. İki tane alacağım. Bu geldi, boksçu. Sıra dışı geldi. Herhalde iyi. Sıradan geldi şimdi de. Bunları hemen takıyoruz arkadaşlar. En iyi tak. Bunu da takabiliyor muyuz? Hepsini tak. İki petimi de taktım. Şimdi herhalde daha hızlı yemek yiyeceğim. Evet, 8-8 geliyor ve ben kasılıp geliyorum. Siz de keyifle izleyin. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha hızlı kasılıyorum. 8-8 geliyor. İyi ki petleri almışım. Evet, şu an çok daha iyiyiz. Burada acı biber, nugget şu an benim yediğim. Muz, yani muz kedi. Happy happy yapıyor. Ve burada bizim oyunda en başta olan şeyimiz var. Adını söylemek istemiyorum. Burada da bir tane et vardı. Bir aralar popülerdi. Tabi oyunu da var. Ama çok 18 yaş üstü. Adını unuttum. Yoksa biliyordum. Habire söylüyordum. Şu an biz gıda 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 oyunu yapıyoruz. O da çok eskiden çok ünlüydü. Neyse, zaman gitmesin. Yoksa fazla zaman olunca videoyu atamıyorum. Evet, şimdi durduruyorum ve biraz kasılıyorum.
Arkadaşlar hemen artık yarışa yapabiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel ilerliyoruz ve artık 400'e ulaştık ve daha fazla herhalde şu ayı gibi şeyden gelecek. Evet, 67 67 geliyor artık. Oto yarışa tıklayınca komple kendisi otomatik yapıyor. Yani siz de o kadar mal değilsiniz. Yani onu herkes biliyor. Ya boş yere söyledim. Zaman gitti olsun. Bu arada siz asla mal değilsiniz. Hatta çok iyisiniz. Haberiniz olsun. Yani yanlış anlamayın. Bu arada size şöyle bir uyarım var. Sakın Haribo almayın. Haribo'nun içerisinde uyuşturucu var. Evet, sadece Haribo markalarında, öbür jelibonda olmasın. Ya Alman markası ne beklenir ki? Hala özür de dilemedi bizden. Neyse, böyle bir duyuru yapmak istedim. Gördüğünüz gibi 201 tane şeyimiz oldu ve pet açmayı deneyeceğim.
Hiç düşünmedim ya.
Şu peti açabiliyorum. Şu petten bir sürü geliyor. Freddy var. Görüyor musunuz? En başta Freddy var. Açıyorum.
Belli değil mi bu ya? Bu fena bir şey değil ya.
Freddy geldi. Yani daha doğrusu Freddy'ye benziyor. Şapka değil o. Bu geldi. Daha açamıyorum. Bir daha deneyeyim. Aa, açabiliyorum. Pardon.
Bu gece inşallah suçlu olmayız. Bak boynuma boynuma biliyor musun?
Evet, şimdi petlerime giriyorum. Hepsini tak diyorum. Hepsi takıldı mı bir bakayım. Hayır, sadece 2 tane pet takabildim. En iyileri tak, en iyi tak.
Gel. Aa, içine alma. Gel gel.
En iyilerini taktım şu an arkadaşlar. Şimdi daha fazla şey gelir herhalde. Bakın 24 24 geliyor. Acayip hızlı. Şimdi ben durduruyorum videoyu ve kasılıyorum. Bıktım siz de. Ben de bıktım birazcık. Zaman geçmesin diye o kadar yapıyorum. Ve görüşürüz. Arkadaşlar biberi taktım. Şu an 32 32 geliyor. Ve 3000, hatta 3030 o, yetişemiyorum. O kadar her saniye geliyor ki. İsterseniz birazcık oto yarışa tıklayayım ve yarış yapalım ve ne kadar geliyor görelim. Ben de merak ettim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Oh!
Biz genelde çabuk geliyoruz zaten.
İyi ki var ki
Fazla gittik.
Ben bundan keyif alıyorum.
Oha.
Bunu ben de hatırlamıyorum.
Çok fazla geliyor.
Ulan ne günlerdi.
Şirek var, pizzacı var, noob var. Tabii onlar bot, sadece kebap yazan benim adımı komik yapmak istedim. Bir de Bumble mı nedir işte o da var. O da gerçek ve adını okuyamadım, saçma sapan bir şey var. Dexkin dişmişmiş mi ne? Öyle bir şey koymuş adını. Geğirme sesi geldi. O benden gelmiyor. Tuna Tavus'un Japon sokak lezzeti videolarını izliyorum. Ve yeni tuvalet gelmiş. Alabilirim yani daha doğrusu. Şunu alabilirim. Onu alabiliyorum şu an arkadaşlar. Ama neyse alayım ben bir onu. Sonuçta gittikçe kasılıyoruz. Onu ben taktım. Yükselteyim bir de. Tamam. Şimdi daha iyi gelir bence. Yani pembe tuvalet güzel gözüküyor. Ne kadar gidiyoruz? Öncekinden fazla gittik birazcık. Öncekin birazcık daha alttaydı. Yemek yiyeyim bir de bir yandan. Bir de yemek de yiyebiliyorum bir yandan, haberiniz olsun. Bir de kasılıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar artışı görmeniz lazım. <laughs> Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. O kadar uğraşıyoruz. Bir saniyenizi alacak. Bildirimleri de açın, abone de olun. He. Yeni videolar geldiğinde haberdar olun. Sizi şimdiden uyardım. Bakın derlik geliyor. Arkadaşlar şimdi gıda dükkanına bakacağız. Ben böyle bir sürü şey aldım, taktım. Böyle pet mi alsak yoksa kassak mı? Ben kasayım. Farklı yazıyor kocaman, oto yarışı hemen yapıyoruz. Bakalım ne kadar uzağa gideceğiz. Yeni kastım, nasıl ne kadar gideceğimi bilmiyorum. Acayip fazla gittik bu arada. Yani 4000 tane gelecek. Aa, 800'e çıkmış. 4000 tane gelecek sanmıştım ama 300 tane geliyor.
7 tane aldık galiba. 7 tane mi?
Doğru abi.
Bu arada bayağı ilerliyoruz. Yine yiyecek geldi. Ha, ben onu da taksam. Taktım. Muz kedi çok tatlı ya. Bu arada karakterimi bilerek noob yaptım. Çok hoşuma gidiyor bu karakter. Önceden bayağı Robux'um vardı. Hatta çok yatırıyordum. Şu an Roblox yasaklandı. VPN kullandığım için yatıramıyorum. Ve yasak oldu. O yüzden şu an PKX'de yoğunluyum para yatırmak için. O da sondu. PKX'de videolarda isterseniz atabilirim bu arada.
Ağlamak istiyorsan orada %10'u
Bu arada bayağı iyiyiz şu an. Bayağı iyi kasıyoruz. Yani 404 ay 444 tane, yani affedersiniz de dışkı geliyor. Yani ben de hiç sevmem öyle şeyleri. Bence kimse sevmez. Zaten sevmiyorlardır. Yine yiyecek geldi. Tam iki tane muz kedi mi geldi? Bir saniye. Evet, telefonu şarja takacağım. Yoksa birazdan gidecek. 54. Şimdi kasılıp geliyorum. Çok zaman geç. Kardeş! Listeyi açtım ve daha fazla geliyor. Neyse tamam, bay bay. Arkadaşlar hissediyorum çok fena bir şey olacak. Acayip kastım. Yani çok hızlı gideceğiz bu arada. Oha. İlk defa bu kadar geliyorum. Çünkü yeni kasmayı bitirdim. Acayip fazla veriyor. Yani tekrar bir yapalım, en fazla nereye kadar gidecek göreceğim. Evet, 3, 2, 1. Oha! Oh, tamam, oha. Oha oha.
Gibi oldu falan. Öğlen yemek çok ucuz bu arada. 15'e yemekler var. Ama akşam yemekler biraz daha böyle pahalı olabiliyor.
Evet arkadaşlar, son bir tane daha yarış yapacağım ve şu en sondaki tuvaleti açacağım ve başka çöl eventine gideceğim. Evet.
Şu melodi çıkıyor ya. Çok komik değil mi sizce? Evet, son maçı da yaptık yani yarışımızı. Ve şimdi tuvaleti alabiliyoruz. Aldım ve taktım. Güçlendiremiyorum. Yeteri kadar altınım yok diyor. Bence şimdi olacak, kasılıp geliyorum. Arkadaşlar çok başım ağrıdı. Oyunun sesini kısacağım. Acayip çok şey oldum ki. Hah, yeter bu kadar. Hem sesimi daha iyi duyarsınız. Bu arada yani bu seride yeni bir seri, yani bu video yeni bir seri başlangıcıydı. Yine bu video serisinden istiyorsanız like atın. Bu arada çok kastım. Şu üstte gözüküyor. Hadi görüşürüz. Bir yarış daha yapıp görüşürüz. Ve size bay bay.